Telif yemeyelim diye bir tane video izliyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün hava 30 derece yakıyor İstanbul. Gördüğünüz gibi Skyblock oynuyoruz. Bizim adada Sarıkız diye bir tane ineğimiz var. Ben biraz oynadım video dışı. Gördüğünüz gibi böyle yaptım. Gördüğünüz gibi kraker kaldı biraz. Gördüğünüz gibi ben demir yaptım. Şimdi de buz ve lav kovası. Çok iyi bu arada. Çok iyi killer. Neyse. Demir blokları yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu videoya like atmayı unutmayın. Çok güzel bir video oluşturuyoruz ChatGPT'den. ChatGPT'den güzel bir video oluşturmamız için like atın. Çünkü daha iyi video çekmemiz lazım. Herkes çıkıyor oradan. Oy, sarı kız ölecektim bak. Şu toprağı arkaya koyalım. Tamam. Şimdi tek yapmamız gereken şunu buraya. Bu arada bir tane daha blok yapalım. Tamam. Sarı kız çekil. Bu arada arkadaşlar yayın açamıyoruz. Seneye inşallah yayın açarız. Sarı kız çekil dedim. Arkadaşlar sarı kız galiba videoya girdiğinde o lan. No. Arkadaşlar dinarımız yok. Ama ben bir tane bir yer biliyorum. Gördüğünüz gibi buraya yazıp demir farmına ışınlanıyorsunuz. Bunu yaparsanız demir farmına ulaşırsınız. Bu arada SAP yatak yaparsınız. Gördüğünüz gibi 1400 dinar kazandım. Yine sakladım ve 2400 TL dinar kazandım. Gördüğünüz gibi bu oyun biraz farklı bir oyun.
Adayı genişletmenin sınırı da var elbette. Biz zaten biraz şey var. Arkadaşlar bu arada bu videoda like atmanızı istiyorum. Demir setim nasıl? Yorumları bekliyorum. Damağımda çubuk kraker kaldı da onları yiyorum. Neyse. Şuradan marketten satın ala tıklayıp su kovasına basarsanız gördüğünüz gibi canınız azalıyor ve suyu koyabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi sarı kız çekil diyorsunuz ve sarı kız çekiliyor. Sarı kızın şeyi yanacak. Ana! Neden oldu bu? Bakın. Normal yaptık biz. Bak şöyle. He, bak. Amaç şurayı kapat. Orayı da kapat. Burayı kapat. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Ama aslında öyle değil. Hemen yapalım. Yine oluyor. Bir dakika. Biz sistemi yanlış mı yaptık arkadaş? Hayır, sistem yanlış değil. Sistem doğru da. Bak. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle inecek. Burada lav olacak. Burada da taş olacak. Ben burada neyi yanlış yaptım anlamıyorum hala. Bu iki blok üstte olmayacak mı arkadaşlar? Olacak tabii. Bu da bir blok altta olmayacak mı? Olacak. He, şimdi buradan bu lava geliyor ya. He, bunu yapacağız. Sonra da buraya tahtayı koyacağız. Şimdi anladım arkadaş. Hadi ol. Yok, bir blok üste koyacağız bunu.
Sonunda gördüğünüz gibi bir kırık taş farmımız oldu. <laughs> Şimdi biz bir kaktüs farmı yapalım. Kaktüs farmı yapmak için güzel bir taktik biliyorum ben. Bu arada bu ağaç halen olmadı. O yüzden ben bunu başka bir yere ekeyim. Mesela lan lan yani şuraya bir ekelim ya. Bir sorun olmaz herhalde. Biz direkt tamamlamışız zaten. Bakalım tahtamız kalmamış. Neyse biz direkt kaktüs farmımızı yapalım. Gördüğünüz gibi ilk önce bunu kullanacağım. Aa bak. Aram sam sam, aram sam sam, guli guli. Sam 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 ana. Ay, aklıma o şarkı geldi ya. Değiştirmiyoruz. Bunların her tarafına huni koyacağız. Huni nasıl yapılıyor lan? Tarifler. Huni lazım bize. Huni. He, şimdi yandık işte. Biz bir odun farmı yapalım ilk önce ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Herkes kesmeyeyim. Kurban bayramında keseriz. Günah olur sonra. Kemiğimizi alıp şöyle kemik tozuna çevirelim. W X. Gördüğünüz gibi burası bakımda. Nasıl bakımda oluyor ya? Gördüğünüz gibi burası bir Vex. Daha farmı. Vexia'ya gidip XP kasılabilirsiniz. Ama bizim amacımız bu değil. Gördüğünüz gibi Lolcome'nin Warp'ı var. Buradan biz odun alacağız. Odunu o çok iyi. Şimdi arkadaşlar şu komutu yazın. Gördüğünüz gibi buraya ışınlanıyorsunuz yeniden. Benim warp'ım burası. Şimdi 3 tane sandık dizeceğiz. Talişka Quarishma Talişka Quarishma. Buraya düştü zaten gidecek. Gördüğünüz gibi böyle hunilere gelmesi lazım. Sonra da zaten farmımız bitince bu kaktüsleri satacağız. Kaktüsler bu oyunda bayağı bir önemli oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. En kısa videolarımız bunlardan birisidir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi alternatif tarihlerimize bay.